Ya çekilin IQ. Bir durmadınız salmadınız bizi be. Be yardım be. Şimdi geçmişsin bakıyorum. İşte arkadaşlar şimdi <laughs> sülale de geçemiyor yalnız. Sülale dediğin oyuncular geri zekalı.
O abi ya kaldık biz burada, geçmiş olsun. Baksana.
Son anda son anda kaç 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 kaç.
Bir baksana şuraya.
<laughs> Oha.
Bak sıra.
<laughs> Aga be.
Sıra var. Gösterebilirim bak.
Öldüm. Ya oh be. Of. Düştüm ya.
Ya çok şerefsiz ya.
Abi ya abi böyle oyuncular cidden. <laughs> Ya ben böyle oyuncuyu yemin ederim var ya. Gideceğim tamam mı? Evine basacağım tamam mı? Bak bak o çocuğun evine basacağım, oradan götten götten <laughs> vereceğim çocuğa. Ya oğlum çok sinir bozucu.
Çok komik konuşuyor orada.
<laughs> Oğlum gelen geçene şey yapıyor ama. Blokluyor. <laughs>
Ben onun yüzünden öldüm. Onun yüzünden sevdim.
Yani ben de. Adama atlayayım derken bak adama atlayayım derken R2 basıyor şerefsiz. Of.
Ya. Çok sıkıcı ya. Ben ağlamıyorum yani. Yaşıyorum. Neredesin? Ben yolda.
<clears throat> Atladım. Oradan atlayamayacaktım da. Sik.
Ne oldu?
Seni tutuyor ya, kafaymış.
Düşecek zannediyor. Kendisine bak. Bari kendine.
<laughs> Dın dırın dırın dırın. Godzilla avcısıyım oğlum ben.
Godzilla var.
Çünkü çok hani Godzilla filmi herkesi çok etkiledi ya.
Hayır ya. Yeni çıkana kadar herkes kullanıyor.
Bu arada ben de alacağım ha. Bu bir win alırsam bir el. Alırsam win. Kesinlikle yanında değildim abi.
Düştün mü?
Yo düşmedim oğlum, şakadan. Evet be işte bu.
Çok sıkıcı ya.
<laughs> Sıkıcı değil. Sen hep şey yapıyorsun ya.
Seviyorum ya.
<laughs>
Beynimi yaktı o.
Sağ sol yapıyor sanki.
Kanka gel buraya diyorum. Salak mısın? Sen gidip adamlara gidiyorsun amına koyayım.
Sen yanlış.
Hayır, ben doğru bildim orada. Ben doğruyu seçtim.
Aklımda tutmuyorum ki.
Oğlum aklında tutsana. Bunu aklında tutarsın yani. Geri zekalı değilsin. Ha bu ve bu işte. Başka yok. Gel. Gel gel bana gel. Ne oldu? Ne oldu? Gel dedim geri zekalı. <laughs> Tamam. Bu şu bu. Kral alma. Gel gel bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Ben de
Aa, geri zekalı düştü.
oradan elma
Bu şu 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 işte. Aa, üzüm mü? Nere üzüm? Üzüm nere? Ah! Abi öyle bir saçma düştüm ki. Abi adam benim kafama vurdu ya. Of. Headbanger var ya.
Oğlum ya.
2 dakika sonra seni de kafa atarak öldürecekler. İyi izlesene be. Kanka. <laughs> Abi iyi izle ya. Bak bak bak. Sana bir kafa atacaklar şimdi, bak bak. İyi izle. Sana bir kafa atacaklar. Bir headbanger var var ya. Of. Bak seni ne olur izleyeceğim.
Neydi ki?
Şerefsiz derim ama.
Tamam dersin.
Diyorum.
Yumurtaya bak.
Öyle. Sen direkt ben ölüyormuşsun böyle. Direktmen aşağı düşüyormuşsun böyle. Buralarda düşmezsin. Buralarda düşmezsin ama. What? Şu an balon var gibime geliyor ama.
Oha. E-sporcu. Ne yapıyor lan? Tutuyor mu seni? E-sporcuyu tut. O ninja e-sporcu. <laughs> Abi ya. <laughs> Seni orada biri tutsa, o headbanger var ya, bir tutsa seni var ya orada. Bir kafa atsa sana. <laughs> Arkeo. <laughs> İttirsene maviliği. Mavili tam ittirilmelik. İttir ittir ittir, hepsini ittir. Abi hepsini ittir ittir gel. İttir ittir işte, ittir lan adamlar. Abi Godzilla ittir. Salak mısın? Godzilla ittir. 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 <gasps> Hadi. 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 Hadi oğlum. Atarsın ona. Hadi. Hadi. Hadi at onu, at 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 at. At hadi at, uzaklaştır onu, uzaklaştır onu. Ya abi at şunu artık, at. At şunu artık. Aa, aa. Bak vur vur şu Godzilla. <laughs> Lan ne yapıyorsun lan, Archie Hero'yu mu düşürüyorsun o hiç? Abi hepsi geçti. Saçmalık bu. Bu hepsi geçti.
Abi hepsi geçiyor.
Hayır, en son bir kişi kalmak zorunda abi. Pikuin de öyleydi.
Hayır, süresi var. Çok beklerse kaybediyor.
Ha. Bak kesin şey çıkacak, son final. Allah sıçtın kanka.
Yok yok o gelir ben artık pro anlarım.
Rahmet eyle.
Hala şu yumurtayla kalmamış.
Yumurta kafa.
Gördü de bir an tırstı, hemen geçti.
Neko. Ya oğlum mal mı bu Neko lan? Öldün mü? Ölebilirsin ha. Hiç yok. En solu çıkacak ya. Ya bunda da yenemezsen yani. Orada yok ya. <clears throat> Ne bileyim, görmedim.
Zıpla zıpla zıpla. Biraz öncelikli davran. Yoksa sana bir headbanger bir çakar abi. Kafa üstü yere yapışırsın. Aa, al işte bunu demeye çalışıyorum. Çok önden oynama. Biri gelecek seni iter inşallah da aklın başına gelir ya. İnşallah böyle olur. Bir gelir iter seni amına koyayım. Herkes ya da bir şeye girer abi. İtilirsin abi. Ha, düş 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 düş. Düş düş düş. Düş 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 düş. Düş, aklın başına gelsin, düş. Düş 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 düş. Düş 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 düş. Düş. Balını sikeyim.
Bence de.
Bu arada orada düşmedin ya. Orada kafa atmadı sana. Oğlum bana kafa, herkes bana kafa atıyor ya. Gördün abi zaten herkes bana kafa attı orada.
Sence final mi?
Final tabii ki de 15 kişiyle final atılır. 5 el oynadığımız bildiğimiz.
Oğlum bunda 7 elde var. Slime'da 7 elde oluyor.
Bak oğlum. İlk elenmeyeceksen ben, bak ilk eleneceksin. İyi izle.
Baba dur izle.
<clears throat> Hemen izliyoruz. Kesinlikle elenmeyecek. Oha lan bu ne üstünde durduğun? Çok zevk şey gözüküyor.
Oha. Biri yanlışlıkla uçtu.
Düşme, düşürdün yani. Düşmedin ama. Eskiden bastığın anda çık çık ediyordu, bitiyordu abi, gidiyordu. Ata. Abi önünü kes onu, zıpla öbür tarafa, aynen. Oha daha kaç kişi var? Sen soluna sağına sakın bakma, sen önüne bak. Bakma sen ya da geri zekalısın amına. Sen altına bak. <laughs> Solunda bir adam var ha. Önünü kes. Öbürünün de önünü kes. Kes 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 kes. Onu koş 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 koş. Hepsinin önünü kes. Hepsini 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 kes. Kes önünü. Çarpı. Tamam. Sakin. Sakin. Hayır sen de.
Ne lan bu iş?
2 dakika sonra bak 2 dakika sonra düşmezsen bak ben neyim abi. Easy. Easy.
2 dakikaya geçmeyeceğim.
Ben şu an rahat rahat kurtar, göte balık kurtar. Öldüm mesela. Ben bir bok biliyorum ki oraya atlama diyorum değil mi? Geri zekalı. <clears throat> Ben bir şey biliyorum abi. Çünkü sen çok şey yapıyorsun. Çok sola sağa bakıyorsun ama. O adam solunda hemen onu. <clears throat> İşte elin titremeyecek abi. Dümdüz oynayacaksın oyununu.
Diyecek elime
Titremesin yani.
Elim titremek yok diyor.
Hayır abi. Elini öyle sımsıkı tut. Hiç titremiyor zaten.
Sımsıkı tutuyor. Hayır, kol titremiyor ya.
İşte diyorum ya.
Değil de kolu genişlediği. Kesin bir öldürürse ama herkes öldürdü diye ölmez.
Aa, nereden duydun lan onu? Herkes öldürdü diye ölmez.
Açıklamasında gördüm.
Ha, Rex Baran değil mi? Rex Baran. Rex Baran.
Aynen. Bomba soyup yine bakayım bir daha Türkçe.
<laughs>
Benimki neydi lan? Atayım mı sana?
Atsana.
Tamam lan gel.
Gel lan buraya. Bittin oğlum sen. Ben sana bir yapışacağım şimdi hayatımda bir daha benden kurtulamayacaksın. Gel buraya.
Atma desem.
<laughs> Oha! Şansa bak! Kanka! <laughs> Kanka görüyor musun? <laughs> Klip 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 klip. Direkt klip, direkt klip. Şimdi seni atarsam ne komik olur ya. <laughs> Klip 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 klip. Klip klip.